Ben Kayra'ya bakıyorum. Kayra, dondurma yiyelim mi?
Yalnız kalmak istiyorum Hayri.
Ama acıkırsan aşağıdayım.
Tamam. Suna. Buldum seni Suna. Ama ararsam ne diyeceğim ki?
Enise mi söyledi burada olduğumu? Çocuklarla konuştun o zaman. Onların gönüllerini aldın.
Konuştum. Konuştum ama Suna'yla barışmadan eve dönmeyeceklerini söylediler.
İyi demişler.
Ama Suna'dan özür dilemeden önce yapmam gereken bir şey olduğunu fark ettim.
Ne yapman gerekiyor Şevket?
Önce sen.
Bana inanmaya mı karar verdin?
Mutlu olabileceğimiz 22 yılı çaldın bizden. Sadece sana inanmadığım için.
Şimdi ne değişti? Niye inanıyorsun?
Çünkü sana yaptığımın aynısını kızıma da yaptım. Geri dönüşü olmayan sözler söyledim. Dinlemedim. Ama insan yalnız kalınca dinlemeyi öğreniyor. Sevmek güvenmekle başlar. Değil mi? Seviyorsan güveneceksin. Ben yanlıştım. Siz doğruydunuz. Önce sen affet beni. Bunca yıldan sonra kuru bir özür ve vicdan azabından başka bir miras bırakamıyorum sana. Ama hakkını helal et.
İçeri beraber girelim mi?
Kayra ağlama anneciğim ne olursun. Lütfen ağlama bak baban gelecek. Baban gelecek parka gideceğiz ne olursun dur Kayra lütfen. Lütfen dur artık ne istiyorsun? Lütfen sus artık. Özür dilerim, özür dilerim. Çok, çok özür dilerim. Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Yapmadım değil mi? Bir şey yapmadım. Niye tutamıyorum seni? Ne oluyor? Yeter dur ne olursun artık.
Kızım. Balım gel bakayım sen buraya. Gel bakayım. Bak burada ne var? Kayra bak burada ne var? Gel bakayım sen buraya. Gel. Gel, gel babaya bir gel bakayım sen. Fıstığım. Biz şimdi parka mı gideceğiz? Hı? Seni ilk defa salıncağa bindireceğiz biz anneyle. Hadi sen de bekletme bizi annesi. Aşağıdayız biz, tamam mı? Üzülme bak. Mutlu benim kızım. Gel bakalım. Hoppa.
Madem beni görmeye tahammülün yok. Belki sesli mesajımı dinlersin Nejat. Sizi neden terk edip gittiğimi bilmek istiyorsun değil mi? Umarım anlatacaklarım bir nebze olsun içini soğutmaya yardımcı olur.
Beni her zaman tek çocuk olarak biliyordun değil mi? Halbuki benim 5 yaşına kadar bir kız kardeşim vardı. Ela. Ela bir kaza geçirdi. Maalesef biz onu çok erken kaybettik. O gittikten sonra ben de yaşamadım aslında. Annemden gördüğüm tek şey saf nefretti. Hatta en son evden ayrılırken bana iyi olan kızım öldü ama maalesef diğeri hayatta dedi. Hayır, hayır, hayır. Biliyor musun Nejat? Ben bir ömür boyu bu yükle yaşadım. Kayra doğduktan sonra da tamamen paniğe kapıldım. Ya ben de anneme benzersem? Ya annemin bana yaptığı gibi kızıma zarar verirsem? Kızım da benim annemden nefret ettiğim gibi benden nefret ederse? Paranoyalarım arttıkça kızıma dokunamaz hale geldim. Hiçbirini sana da anlatamadım. Ben anne olmaktan çok korktum Nejat. Korkup kaçtım. Kaçtım. Ama sizden değil, ben kendimden korkup kaçtım.
Hanımefendi, hanımefendi.
Keremcan, buldum Suna'yı babamın telefonunda. Arayayım mı sence?
Ya senin aradığını öğrenirse?
Sesini dinleyip kapatırım.
Ne işe yarayacak? Bir şey demen lazım. Babamın peşini bırak falan de.
Annem arıyor babam, ne yapacağız?
Açma sakın, çalar çalar susar.
Ben arayacağım Suna'yı. Diyeceğim ki babamı sevme. Çünkü babam annemi sevsin diyeceğim.
Hayri.
İyi misin sen?
Yok, değilim. Hiç iyi değilim. Nejat nerede?
Arka bahçede. Ne olduğunu sormaya da korkuyorum. Kayra da çok kötü.
Bir konuşayım onunla. Ben gittikten sonra sana anlatır.
Ne gitmesi?
Nejat, bana çok kızdığını biliyorum. Ama buraya senden özür dilemeye gelmedim. Yaptığımın yanlış olduğunu düşünmüyorum. Kayra'yı annesinden saklayamazsın. Eğer ısrar edersen de Aylin illa başka bir yolunu bulup görür kızını. Çünkü o Kayra'nın annesi ve kızını görmek istiyor. Aylin hayatına girdi ve sen o hiç girmemiş gibi yaşamaya devam edemezsin. Bana şunu sorabilirsin ama. Sen kim oluyorsun da bu kararları bizim adımıza veriyorsun diyebilirsin. Ama inan bilmiyorum. Kayra'nın annesi değilim. Babamın şekerparesi Suna da değilim. O yüzden istersen hemen gidip Kayra'yla konuşalım. Bu iş bitsin.
Gitmeni istemiyorum Suna. Bizi bırakıp gitme. Beni bırakıp gitme. Her şeyle tek başıma mücadele etmekten yoruldum. Terk edilmekten yoruldum. Yardım et bana. Zamanı geldiğinde Kayra'ya gerçekleri birlikte anlatalım.
Ama Nejat...
Kayra gerçekleri öğrendiğinde Suna olarak yanımda ol. Bana Aylin yüzünden eksik kaldığımı, buna dayanamadığımı söylüyordun ya. Sen gidersen eksik kalacağım. Sensizliğe dayanamam ben Suna. Çünkü seni seviyorum.
Bir Kayra'ya bakayım ben. Olur mu? <laughs> Ay inanamıyorum ya. Uf, nefes al tamam. Ah, nefes al. Efendim Nejat? Alo. Alo.
Suna?